Merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş ve bugün sana çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Çünkü benim bütün gayretim seni, senin gibi bir insanı eski sevgilisini geri kazanmakla ilgili en önemli noktaya getirmek ve bugün bu videoda anlatacağım şey seni gerçekten uyandıracak ve yepyeni bir boyuta taşıyacak bütün bu olayı. Şimdi sen harika bir insan olarak, empati sahibi, muhteşem bir insan olarak eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun ve belirli bir iş hayatın var. İş hayatında çok başarılı bir noktadasın çünkü insanların takdirini kazanmış ve harika bir noktaya gelmiş bir insansın. Ve seni bu bağlamda tebrik ediyorum. Çok saygı duyuyorum e, bu tarafına. Ancak eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan biliyorsun, hayatının bir bölümünde başarılı olmak diğer bölümünde de başarılı olmak anlamına gelmiyor. Ve şu ana kadar hayatında maalesef fazla ilişkin olmadı. Açık konuşalım. Yani belirli bir yaşa geldin ama fazla bir ilişkin olmadı. Ve şu anda en son yaşadığım bu ilişki de senin hayatının en güzel ilişkisiydi ve ona gerçekten sımsıkı tutunmak istedin. Onu bırakmak istemedin çünkü fazla bir ilişki olmadığı için hayatında bu ilişki senin için çok önemliydi. Belki bir evlilik yapmak, bir çocuk sahibi olmak, ileri yürümek istiyorsun. Çünkü belirli bir yaşa da geldin artık. Dolayısıyla artık bu ilişki konusundaki sıkıntını gidermek istiyordun ama şu anda da terk edildin ve eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun. Ve sen de benim gibi Avrupa'da yaşayan bir insansın ve Avrupa'da özellikle e, özgür bir ortamın içindesin ve burada e, bir aile kurmak istiyorsun. Yani her şeyin var. Yani maddi anlamda olabilecek her şey var ama bir türlü bir insanla bir enerji tutturamadın. Çünkü tecrübe konusunda bir eksikliğin var. Ve blokajlarım var. Zihinsel anlamda blokajlarım var. Dolayısıyla bu blokajları ortadan kaldırmanın yolu ne biliyor musun sevgili arkadaşlar? Bunları görmek ve artık gelişmeye açık olmak. Eğer sen Almanya'da başarılı bir iş adamı olarak kendine gelmezsen, Almanya'da ve Avrupa'da yaşayan başarılı bir iş adamı olarak kendine gelmezsen ve artık bunu gerçek anlamda çözmek istemezsen, burada belirli bir isteğin olmazsa o zaman bu olayı çözemezsin. Ben yüzlerce insanla görüştüm. Yüzlerce insana eski sevgiliyi geri kazanmanın ne demek olduğunu anlattım ve eski sevgililerini kazandırdım. Dolayısıyla seninle de çok iyi bir enerji tutturacağımızı biliyorum arkadaşım. Çünkü sen adeta benim e, her anlamda e, hatta şöyle söyleyeyim, bana çok benzeyen, benim değerlerime çok yakın, benim değerlerimle birebir örtüşen bir insansın. Empati sahibisin.
Ee, insanları seviyorsun, insanlarla muhabbet etmeyi seviyorsun, aile insanısın, tamam mı? Bunlar var sende. Sen, senin içinde bir cevher var, bir, bir duygusallık, yani pozitif anlamda duygusallık var. Ancak maalesef işte bugüne kadar tecrübe eksikliği olarak ilişki konusunda başarılı olamadın ve e, şu anda da korkuyorsun belki de. Yani artık ne yapacağım bu yaştan sonra, belirli otuz beş veya otuz beş kırk beş yaşlar arasındasın ve bu yaş aralığında ben şu anda bir şeyler yapmalıyım. Yani sonuçta bir aile kurmak istiyorum belki de uzun vadede. Ve şu anda eski sevgilimle çok güzel bir ilişkim vardı ve bu ilişkiyi ciddi manada e, düzeltmek istiyorum ve onu geri kazanmak istiyorum diyorsun. Eğer bunların hepsini söylüyorsan yapacağın tek bir şey var sevgili arkadaşım. Ben senin gibi insanlarla çalışıyorum. Dolayısıyla sen, ben bu konuda senin tecrübenden istifade etmek istiyorum diyorsan, ki etme hakkım var. Sadece senin gibi insanlarla görüşüyorum. Yani eğer diyorsan ki ben Avrupa'da yaşıyorum, bir iş insanıyım, bu konuda başarılıyım ama ilişki konusunda hiç iyi değilim. Dolayısıyla e, bu konuyu seninle gel beraber ele alalım diyorsan, ki ben bunu senden rica ediyorum böyle düşünmeni, çünkü bu senin çıkış noktan olacak bundan sonraki hayatında. O zaman şu anda bu videonun altındaki linke tıkla, seninle e, ücretsiz bir analiz görüşmesinde buluşalım ve senin eski sevgilini geri kazanmakla ilgili ilk adımları atalım. Çünkü sen bunu sonuna kadar hak ediyorsun. İlgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş.